Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir Mini Games bölümündeyiz. Mini Games e, oynayacağız. Aşk mı olsun bu oyun? Tamam. E, arkadaşlar Hunger Games yani çekiyorum da gerçekten M C S G çok güçlü. Burada çekmeyi de bilmiyorum. Yani ne yapayım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, başlıyor oyunumuz. Bilmiyorum. Kafama göre iki part olup olmayacağına da veririm. Bu hemen bitmezse veririm tabii ki. Ama bu çok kötü bir builder'ım. Aslında iyi inşaat yaparım ama on yedi saniye kaldı. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Evet, şöyle yapacağım. Başladı mı? Yani. Vurdum. Bakayım. Of! Okun gelişini gördüm arkadaşlar. Ya çok inanılmaz. Neyse hadi bir daha. Hadi. Yürüyüş. Bak şu güçlüymüş bak şu. Abi ne oluyor ya? Geliyor bak geliyor. Biz görmüyoruz sanki sen geliyor. Abi ya nasıl vurdu beni? O beni nasıl vurdu ya? Neyse bak ben şuradakini vurdum. Ya. Neyse rastgele atak. Hiç adam öldüremedim ya. O öldürdüm. Ee, şöyle. Nereden biliyorum öldürdüğümü? Onu da arkadaşlar e, ses geliyor. Belki duymuş, duyuyorsunuz ama ben bilmiyorum. Neyse hadi tamam. Bak şu adam güçlü ya. Ne o? Hadi. Hadi. Ya benim yüzümden adamlar kaybedecek ya. Ona üzülüyorum. Mahvettim ya. Dur ben kalkayım. Neyse arkadaşlar. Bilmiyorum ne abi.
Mal ya. Ya abi ben vuracağım ben. Adam öldü ya. Dur şuna geçen bir tane çakarsam çok iyi olur. Aa, bizim ileride yer açılmış iyi. Vurdum. Hadi ok gel ok. Hadi. Öldürdüm. Öldürdüm. Bir dakika, şuradan bana sıkıyor. Ya okum bitmese var ya. Okey, herkesi kesmeye geliyor. Ben bunu alayım. Almış bizimkiler ama. Neyse devam edelim. Gerçekten iyi bir oyun oldu arkadaşlar. Yeneceğiz galiba büyük ihtimalle ama adamlar iyi yaptılar. İyi kale yaptılar. Orada onu vuramadım ya, ne kadar kazmayım ya. Öldürdüm. Öldürdüm be. Nasıl vurdum onu? Hadi. Hadi vur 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 vur. Vur vur vur. Vur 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 vur. Vur vur vur. Vur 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 vur. Vur vur. Al. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Gerçekten iyi bir oyun oluyor. Bu muhtemelen ka- kazanacağız ama gerçekten de iyi oyun yani. Oynamaya değer yani. Benim kale taktiğim böyle. Kazanacağız ya, bak ben eminim. Şurada bak bizim. Aa, öldü. Evet, kazandık arkadaşlar. Bunu burada bitiriyorum. Hepinizi seviyorum. Like atmayı unutmayın.